Değirmenlik. Aa, ürünleri nasıl?
Oo, selamünaleyküm abi.
Gençler unutmamışım vallahi ha.
Sevgili lezzet severler, Çanakkale Lezzet Durakları programına hoş geldiniz tekrardan. Bugünkü durağımız Çanakkale'de yemek denildiğinde akla gelen ilk duraklardan biri. Neredeyiz bugün? Sardalye Balık'tayız. Gelin hep beraber Sardalye Balık'a gidelim. Fıtı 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 fıtı. Değirmenlik. Aa abla nasılsın?
Ablam iyi misin? Canım iyi misin?
Çek çek burayı.
Ay.
Patroniçeyle tanıştırıyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nasılsın abla?
İyiyim ablacığım. Sen nasılsın?
Sağ ol. Size geldik.
Oo, hoş geldin. Sefa geldin.
Sardalye Balık'a geldik arkadaşlar.
Ne kadar güzel.
Ne güzel bir tesadüf oldu.
Harikasın. Vallahi öyle oldu gerçekten.
Tam da diyecektim ki arkadaşlar biz Sardalye Balık'a geldik. Hem işletmecisiyle hem sahibiyle e, ürünlerine bakacağız, menüsüne bakacağız.
Ay çok teşekkür ederiz.
Bak çok güzel bir dengeliş oldu.
Ay harikasın tatlım. Görüşürüz.
Şimdi mutfağa geliyoruz abla. Görüşmek üzere.
Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi Sardalye Balık'a geldik bugün. Birazdan kendileriyle tanıştıracağım. Nasıl yap, ürünleri nasıl <laughs> gidiyordun. Keşke, keşke ikinci kameramız olsaydı.
Oo, selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, merhaba kardeşim.
Merhaba abi, nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi.
Takip ediyor musun?
Ediyorum abi.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bir şey değil abi. Ne yapıyorsunuz abi?
Sen öğrenci misin?
Evet abi.
Nerede nerede öğrencisin?
Laps'e gideyim abi.
Lapseki'desin.
Evet abi.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil abi. Görüşürüz abi.
Sağ olasın.
Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. Sağ ol.
Allah'a emanet.
Sağ olsunlar. Instagram'dan takipçimiz de az önceden geldik. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Sardalye Balık'tayız bugün. Sahibiyle tanıştıracağım. Ustalarıyla tanıştıracağım. Bu Türkiye'ye namını salmış ürünlerini nasıl yapıyorlar? Mutfağından bakacağız. Haydi buyurun o zaman mutfağa hep beraber geçelim. Kıymetli abonelerimiz, Sardalye Balık'tan merhabalar. Kolay gelsin arkadaşlar. Geldik. Şimdi sizlerle hem Tekin abiyi tanıştıracağım hem de ekiple balık ekmek yapacağız. Sizlere burada işleyişi göstereceğiz. Neler yaptığımızı. Tekin abi öncelikle kolay gelsin.
Teşekkür ederim Rahim'cim. Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk. Abi şimdi Çanakkale'de Sardalye Balık bir marka artık.
Şükürler olsun.
Evet.
Teşekkürler.
Tüm öğrenciler, Çanakkale'de yaşayanlar, Çanakkale'de turist olarak ta- tatile gelenler, turist olarak gelenler artık herkesi Sardalya'yı biliyor ve sizin için özel geliyorlar.
Tatile gelenler, iş amaçlı gelenler.
Bunun sebebi nedir sizce?
Vallahi kardeşim bunun sebebi bizce nedir? İşimizi doğru yaptığımız için herhalde.
Evet.
Özen gösterdiğimiz için. on altıncı senemize girdik. iki bin on yılında üç Eylül günü açmıştık dükkanımızı. O günden beri aynı ciddiyetle, aynı özveriyle çalışıyoruz.
Evet.
Ekibimiz, arkadaşlarımız aşağı yukarı on senedir, on senedir, sekiz senedir, altı senedir.
Yani bizle beraberler. Çok iyi bir takım olduk. Abi kardeş gibi, aile gibi gelen misafirlerimize yardımcı oluyoruz.
Evet.
Onlara her şeyin en tazesini, ürünleri kullanıyoruz.
Kesinlikle öyle.
Yağımız Türkiye'nin en kaliteli yağı, balıklarımız taze, sosumuz güzel, yeşilliklerimiz olma keza. Dediğim gibi yani elimizden gelen her şeyin en güzelini yapmaya çalışıyoruz.
Ellerinize kolunuza sağlık.
Teşekkür ederim.
Peki Tekin abi, menüden biraz bahseder misiniz bize? Sadece sardalya balık ekmek mi yapıyorsunuz?
Kardeşim menüde şöyle bir konseptimiz var. Biz kılçığı alınabilen balıkları tercih ediyoruz ki insanların elini ayağını balık kokutmayalım, yağın içine bulaştırmayalım. Ekmek arası ya da porsiyon kolay, gayet rahat bir şekilde yiyebilecekleri balıkları çalışıyoruz. Nedir bunlar? Pişmiş sardalyamız var burada. Sardalya, dil balığı, mezgit balığı, yerli mezgit kullanıyoruz. Midye tava yapıyoruz. Yağda bu balıklarımızı kızartıyoruz. Ayrıca hamsimiz var. Yağsız Karadeniz usulü tavada. Onu üst kattaki mutfağımızda yapıyoruz. Izgara çeşitlerimiz var. Yine uskumru, çıpra, levrek, somon. Mevsiminde palamut, lüfer. Kılçığı alınabilen bütün balıkları ızgara ya da tava yapmaya çalışıyoruz.
Tabii balıkları tedarik ediyorsunuz günlük.
Evet, sabahları balıkhanede sabah kantoya katılıyoruz altı altı buçuk gibi. Genelde o işte ben ilgileniyorum. Sonra balıkhanedeki depomuzda balıklar oraya sevk oluyor. Temizlik aşaması, işte paketlenme ve buraya sevk aşamasında öğlene kadar bu işleri hallediyoruz. Öğlen on bir buçuk on iki gibi de, yani bu saatlerde servisimizi açıyoruz. Bu arada bayağıdır da balık pişirmedim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim.
Evet.
Remzi senin için, <laughs> senin için, senin için geçtik tezgahın başına.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Neredeyse yıllar sonra sağ olsun kardeşlerim artık bu işleri bana bırakmıyorlar. A- abi sen çok yaptın zamanında, sıra bizde diyorlar.
Sağ olsunlar. Evet abi. Vallahi yüzleri burada. Biz ne zaman gelirsek gayet ilgililer, güler yüzlüler ve e, yaptıkları ürünlere gayet hakimler. Ve en önemlisi de işletmeyi benim şahsi fikrim benimsiyorlar. Biz buradan ne zaman geçersek sağ olsunlar e, gayet ilgililer yani.
Şükür. Böyle olması gerekiyor. Başarı böyle geliyor bence. Yoksa ben istediğim kadar düşüneyim, tasarlayayım, kurayım ama arkadaşlarla beraber başardık bu. Eğer bir başarıysa sardalya, herkesin en az benim kadar emeği var.
Peki Tekin abi bir şey soracağım.
Tabii kardeşim.
Şimdi bizim bazı abonelerimiz, izleyenlerimiz gastronomi öğrencileri.
Evet.
Gastronomi öğrencilerine özellikle e, vermek istediğim bir mesaj, tavsiye, öneri var mıdır?
Vallahi gastronomi öğrencilerine vermek istediğim mesaj, Yani bu işi bir meslek olarak görsünler. Yani geçici yapacakları, o anlık işte gelir elde edecekleri bir iş değil de hayatlarının sonuna kadar bir meslek olarak görürlerse bu işleri, o zaman daha özveriyle çalışırlar.
Evet.
Daha iyi öğrenmeye çalışırlar. Yaptıkları işin hakkında daha böyle güzel bilgiler edinirler, tecrübe edinirler. Çünkü sektörde çok ihtiyacımız var. Yetişmiş, kalifiye eleman ihtiyacımız. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı dillerimizde. Gençler unutmamışım vallahi ha.
<laughs> Eline koluna sağlık valla.
<laughs> Şimdi bu da bu arada bu arada onu da söyleyeyim Rahim'cim. Şimdi İstanbul'da bir projemiz var.
Evet.
Nasipse yaklaşık bir buçuk iki senedir üzerinde çalışıyoruz. İnceleyip sık dokuduk. Çok güzel bir lokasyonda İstanbul'da birkaç ay içinde inşallah ilk dükkanımızı açıyoruz.
İnşallah. Evet.
Çengelköy iskelesinde olacağız.
İnşallah. Tabii de Çengelköy'de de olsa biz kalkar gelir Instagram sayfamızdan paylaşırız.
Tüm misafirlerimizi
Çünkü bu lezzeti kesinlikle İstanbullular da yemesi gerekiyor. Tekin abi orada da bir çekim yaparız.
İnşallah kardeşim.
<laughs> İnşallah.
Yılbaşına doğru açmış olacağız diye bekliyoruz.
İnşallah.
Evet, midye tavalarımız da pişti.
Şimdi sardalya balığın mutfağın içinden duygularımı aktarmak istiyorum. Kendimi o kadar özel hissediyorum ki şu an. Hem Tekin abi benim için balıkları pişirdi hem de İstanbul Şubesi'nin haberi e, sizlerle paylaşıyoruz. Gerçekten kendimi çok özel hissediyorum bugün. Tekin abi sağ ol, var ol.
Sardalyalarımızı böyle güzel güzel diziyoruz. İsteğe göre biraz soğan, marul ve gördüğünüz tazecik rokalarımızdan ilave ediyoruz. Bir parça limon. Gerçi herkes iki parça istiyor. İki parça limonla servis ediyoruz.
<laughs> Torpilliyiz bugün.
Sardalya balık ekmeğimiz arkadaşlar.
Buranın bir olayı daha var. Balık ekmeğinin yanında kesinlikle turşu suyu içmelisiniz. Turşu suyunun nereden geldiğini Tekin abiye soralım.
Evet, Rahim Bey'in sardalyası.
Ha.
Buyurun kardeşim.
Evet. Balık ekmeğimizi aldık. Yanına ne içiyoruz abi?
Bunun yanında tabii ki turşu suyu.
Bura, buranın en özel şeyi.
Efsanemiz, efsane içeceğimiz, en az balığımız kadar özel olan, insanların neredeyse artık turşu suyu olmadığı zaman balık yemekten vazgeçtiği turşu suyumuz.
Evet.
Acılı acısız nasıl yapalım? Az acılı.
Az acılı yapalım abi.
Az acılı.
Normalde acısız tercih ederdim de.
Beni kıramadın. Az acılı güzel oluyor.
Evet. Az acılı olur.
Az acılı güzel oluyor Rahim'cim. Şifa niyetine kardeşim. İnşallah.
Evet.
Şöyle buyur. İçinde lahanalık salata turşumuz da var.
Tamamen doğal, tamamen katkısız, koruyucu hiçbir şey içermiyor. Türkiye'nin turşu köyü, turşu cenneti Gedelek'te. on küsür senedir beraber çalıştığımız bir amcamız sadece ve sadece bize özel yapıyor Türkiye'de.
Ne güzel.
Başka hiç kimseye ne satıyor ne ikram ediyor. Böyle de bir özel içeceğimiz var.
Evet. Arkadaşlar balık ekmeğimizi aldık. Yanında Türkiye'de başka bir yerde bulamayacağınız bir turşu suyu içeceğiz. Şöyle gösterelim sizlere tekrardan yakından şöyle nasıl da kızardı. Bu arada aa evet.
Beyaz biberler de çok yakışıyor. Bilgin olsun. Çok hafif acılı.
Buranın güzel ürünlerinden biri. Şöyle gösterelim. Biber. Bu kesinlikle bize özel yapılan bir şey değil. Ne zaman gelirseniz bu şekilde hem adet olarak hem yeşillik bolluğu olarak aynı. Tuzumuzu attık. Limonumuzu da sıktık. Ve sardalyemize başlıyoruz. Çanakkale'nin vazgeçilmezi. Çok keyifli ya.
Nasıl, güzel mi?
Bence gayet güzel. Ve bence Türkiye'de başka bir yerde yok böyle bir şey.
O kadar diyorsun ha?
Sizce başka bir yerde var mıdır böyle bir lezzet? Yorumlarda buluşalım. Bakın size şöyle bir şey göstereceğim. Bakın. Böyle bir şey var mı? Bak diğer tarafını da göstereyim. Hatta çıtırtısını da. Merhaba abi. <laughs> Merhaba. Var ya on tane yersin, on tane, o kadar lezzetli. Allah kimseye böyle bir lezzetten mahrum bırakmasın. Bu arada bir şeyi unuttuk. Burada çok güzel bir midye var. Midye alabilir miyim abi? Bakın. Midye dolma.
Ben birkaç tane alabilirim. Zahmet olmazsa. Kesinlikle midyeyi denemeniz lazım. Çünkü mutfakları çok temiz. Yani bu konuda zaten az önce gördünüz. Tavanın temizliği, yağın temizliği. Bu konuda çok hassaslar. Ondan dolayı bence midyeyi de deneyebilirsiniz burada. Tabii tercih etmeyenlere saygımız sonsuz. Ama tercih ediyorsanız mutlaka yemelisiniz burada. Çanakkale'de midye yiyebileceğiniz en temiz, en güzel yerlerden biridir. Evet. Midyelerin güzelliklerine bakar mısınız? Midyenin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Nadiren de olsa yiyorum. Böyle temiz, güvendiğim bir yer oldu mu? Yenmez mi ya? Baksana. Bir de sabah gelirseniz sıcak midyeye de denk gelebilirsiniz. Baharatı gayet dengeli yapıyorlar. Bu lezzetleri kaçırmamak için Çanakkale'ye geldiğinizde mutlaka gelmelisiniz. Sakın gelmeden dönmeyin. Evet, bir bölümün sonuna geldik. Öncelikle Tekin abiye çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, hem bilgilerini, hem dükkanın, hem o lezzetlerin detaylarını bizlere anlattı. Açıkçası çok güzel bir bölüm oldu. Ee, sizler sayesinde abi. Çanakkale'de güzel bir markanın açıkçası bizim için çok güzel bir şey bunu paylaşmak, insanlara önermek. Her şey için teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim Rahimciğim.
Ne diyoruz en son? YouTube kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, Instagram sayfalarımızı takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Kalın sağlıcakla, bir sonraki lezzet durağında görüşmek üzere.